Sizin de belirttiğiniz gibi bir yıl 10 gün sonra dışarıdayım. Tabii dünyanın en güzel şeyi özgürlüktür.
Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer tahliye edildi. Ancak özgürlüğün sevincini tam yaşayamadığını söyledi.
Ama maalesef ben bugün özgürlüğün sevincini tam olarak yaşayamıyorum. Çünkü yüreğimin yarısını içeride bıraktım.
Bir yıllık tutukluğun ardından adım adım özgürlüğe kavuştu. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer, geçmiş günlerini geride bırakırken açıklama yaptı. Öyle ki özgürlüğün sevincini yaşamak isterken yüreğinde hala eksik bir parça olduğunu ifade etti.
Başta Cumhurbaşkanı adayımız ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu olmak üzere Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar ve ilçe belediye başkanlarımız, belediyelerimizin üst düzey bürokratları ve diğer dostlarımız, arkadaşlarımız içerideler. O nedenle ben bu özgürlüğün sevincini bugün tam olarak yaşayamıyorum.
Tahliyeden sonra basın mensuplarına konuşan Özer, dünyanın en güzel şeyi özgürlüktür. Ama maalesef ben bugün özgürlüğün sevincini tam olarak yaşayamıyorum. Çünkü yüreğimin yarısını içeride bıraktım dedi.
Ama maalesef ben bugün özgürlüğün sevincini tam olarak yaşayamıyorum. Çünkü yüreğimin yarısını içeride bıraktım.
Başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayının yanı sıra birçok belediye başkanı, bürokrat ve dostlarının hala tutuklu olduğunu belirterek bu durumun sevincini gölgelediğini söyledi.
Ülkemizin içinden geçtiğimiz süreçte hukuka, demokrasiye, hukuk güvenliğine ihtiyacı var.
Özer ayrıca hukuka, demokrasiye ve hukuk güvenliğine büyük ihtiyaç olduğunu vurguladı ve tahliyesinin seçilmişlerin tutuksuz yargılanabileceği bir ortamın göstergesi olmasını umduğunu kaydetti. Destekleri nedeniyle Devlet Bahçeli ve diğer isimlere teşekkür eden Özer, bundan sonra barış sürecine katkı sunmayı amaçladığını da ifade etti.
Bir barış sürecinin içinden geçiyoruz. Benim en büyük üzüntülerimden biri Dışarıda olup bu sürece yeterince katkı veremediğimdendi. Bugün ve bugünden sonra umarım bunu ziyadesiyle yapacağım. Bu sürece vermiş olduğu samimi ve içten desteklerinden dolayı özellikle Sayın Devlet Bahçeli'ye burada huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum.